Domates seramızdan herkese selamlar. Bitkilerimizin boyları ortalama 2 metreye yaklaştı. Artık seramızın yürüme yolu iyice kapandığı için ve bitkilerimiz meyveleri irilettiği için alt yapraklarını yolmamız gerekiyor. Bu sayede hava sirkülasyonu sağlanmış oluyor. Ayrıca alt yapraklarının artık görevi bittiği için topraktaki besinleri tüketmesini engellemek için budama yapıyoruz. Şu an bitkilerimiz 8. salkımda. Onları da gösterelim. 1. salkım, 2. salkım, şunlar 3, 4'ler, 5, 6, şu 7, en uçtaki de 8. salkım. 8 salkım bizim için yeterli olacak. Zaten tel boyumuz 2 metrede tam 8 salkıma yetiyor. Normalde bu serada 6 veya 7 salkım oluyordu. Şu an 8 salkımda. Bitki gelişimine göre yan yatırıp bir 10-15 salkım daha yaptırabiliriz. Bu ilerleyen zamanlardaki sürece bağlı olacak. Yaprak budamasını da şöyle göstereyim. En alt kısımdan yapraklarımızı yolmaya başlıyoruz. Biraz yakınlaştıralım. Şöyle yanındaki otu alalım. Bu işlemi sabah yaparsanız yapraklar çok rahat bir şekilde kopuyor. Şöyle makasla veya başka bir alete hiç gerek yok. Direkt şu şekilde kopuyor. Yaprağı bu şekilde yolmamız gerekli. Bir alt yaprağı da kopartıyoruz. Şurasının tamamen düz olması gerekiyor. Hepsini yolduk. Bir üste geçiyoruz. Salkımın üzerindeki ilk yaprağı bırakıyoruz. Salkım. Üst yaprak şu. Bunu bırakıyoruz. Hemen onun üzerindekini kopartıyoruz. İşlem bu. Bunu yaparsanız bitki daha hızlı gelişir. Meyveler daha irileşir. Ayrıca şöyle bir durum da var. Mesela şu salkımımız sarkmış. Bunu destek için alt yaprağı koparmıyoruz. Şunu biraz temizleyelim. Alt yaprağın yanlarını.
Bu alt yaprağı domatesi desteklemek için kullanacağız. Şunları şöyle. Normalde bunları almıyoruz. Ben daha net anlaşılsın diye göstereyim. Hemen salkımın altındaki yaprak. Bunu şu şekilde şuraya yerleştirirseniz hemen salkımın altındaki yaprak. Buradaki yük bu yaprağın sapına biner. Bu sayede buna destek olur. Salkım ağırlaştığı zaman bütün yük sadece şuraya binmez. Salkım da buradan kopmaz. Bu işlemi ne zamana kadar yapıyoruz? Onu da göstereyim. Meyvemiz irileştiği an itibaren başlıyoruz. Mesela bizim için şu irilik yeterli diyelim. Buraya kadar yapıyoruz. Üstteki salkım irileştiği zaman, bizim için yeterli olduğu zaman aynı işlemi burada yapıyoruz. Eğer bu işlemi erken zamanda yaparsanız domatesler irileşmeden kızaracaktır. Bu yüzden buna dikkat etmek gerekli. Sadece irileşen domatesin altını ve üstünü alıyoruz. Şu anlık seramızdaki durum bu şekilde. Meyve iriliğimiz, meyve tutumumuz şimdilik çok iyi diyebiliriz. Ayrıca şunu da belirteyim. Domatesin şu an tam potasyum istediği zamandır. Bol bol sulama ve bol potasyum gübreli bir gübreleme yapmak gerekli. Eğer suyu aksatırsanız domates bitkisi solacaktır. Ve ayrıca şöyle bir durum da var. Eğer siz potasyum vermezseniz şu domateslerde düzensiz bir şekil olur. Hepsi standart olmaz. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.